Arkadaşlar selam. Yeni bir kasa açma videosuna hoş geldiniz. Bugün Skin Club'dayız. Eğer bakiye yüklemek istiyorsanız açıklama kısmındaki linkten %10 daha fazla bonusunuzu alarak bakiye yükleyebilirsiniz. Bugün birlikte kasa açacağız. Şimdi önce
Bugün arkadaşlar eşime öğreteceğim. Eşimle birlikte deli gibi katlayacağız. Bize ne lazım?
para lazım.
Bize para lazım. Evleniyoruz çünkü. Para lazım.
<laughs> Nasipse.
Aynen. Aşkım o zaman ilk...
Önce 100 levellikleri açacağım.
Okey. Bedava kasadan arkadaş.
Önce bir ücretsiz kasalardan başlayalım.
Aynen. Bedavayı severiz.
Evet, açıyorum. Güzel bir şeyler gelsin.
Hadi bak ben buradan hiç Dragon Lore almadım. Bir tane Karambit Lore aldım.
Ben şansıma güveniyorum. Ben şansıma güveniyorum.
Bir tane Dragon Lore gelsin var ya, ne istiyorsan. Gelmedi.
Ay gelmedi ya.
Bir 90 levelliği de aç şurada aşkım.
O zaman öyle yapalım.
Aynen. Buradan da bak ben bu kasadan bıçak çıkarttım.
Açıyorum.
Hadi bakayım. Bak kimse de çıkartamam.
Ben daha iyisini çıkartırım diyorum.
Çıkartamaz.
Çıkartırım.
Benim şansımı biliyorsunuz arkadaşlar.
Aa.
Dexon'un her zaman şansı yüksektir.
Ama olsun.
Neyse sıkıntı yok. Biz Skin Club'a geri dönelim.
Tamamdır.
Ana sayfadan arkadaşlar ilk başta böyle kasa açarak başlayalım.
Başlayalım.
Hangi kasadan açalım? Bak burada aşkım şöyle kasalar var. Ben sana göstereyim. Bak Skin Club'ı biraz öğretmem lazım arkadaşlar. Biraz tecrübenin konuşması lazım. Ne kadar tecrübe o kadar iyi. Bu is the Crazy var arkadaşlar. Bu kasayı biliyorsun aşkım, bu kasa hani
Çılgın kim? O çılgın biziz. <laughs>
çılgın kim de bu kasa da çılgın. Bir tane açalım mı? Ben bu kasayı hiç sevmiyorum arkadaşlar.
Açalım.
İtem vermiyor ya. Veriyor da böyle 10 tane de bir veriyor. O da karşılamıyor bence miktarını.
Ben şansıma güveniyorum. Bu sefer az önce olmadı. Bu sefer olacak arkadaşlar.
Hadi aç bakayım.
Buna tıklıyorum değil mi?
Aynen ona tıkla. Hadi bakalım.
O zaman geliyor.
Geliyor mu?
Geliyor.
Ben bu kasayı hiç sevmiyorum. 300 dolara şimdi 30 dolar parayı aldı. Gördünüz arkadaşlar.
Ya butterfly kaçtı ya.
30 dolar. Kaç dolar?
Yanında.
61 dolar. Güzel.
Güzel.
61 dolar kötü değil ama bu kasada bence açmak mantıklı değil. 280 dolara göre arkadaşlar çok mantıksız. Ama biz eşimize güzel kasalardan göstermemiz lazım.
Evet aşırı.
Aslında bir kasa savaşı yapsak bizim için çok iyi olur. Biz direkt kasa savaşına girelim. Buradan bir savaş oluşturalım.
Tamam. 2 vs 2 özel drop.
2 aynen. Oradan kasa ekleye.
Kasa ekle.
Bak ben sana güzel kasaları göstereyim aşkım.
Tamam ben de sonra fade'i ekleyeyim mi?
Fate ekleyebilirsin.
Ekledim.
Aynen. Buradan bak mesela Top Battle güzel bir kasa.
Top battle nerede?
Aynen bir altta sarı.
O güzel. Gold severiz.
Doppler Fight da güzel. Doppler çıkarsa güzel. Hemen bir yanında.
Tamam.
Monster canavar kasası. Canavarları severiz arkadaşlar.
Monster.
Devam.
Nereden?
Bak şuradan Guardian kasası var ya. Bunda bak çok güzel itemler var.
Hı hı.
Hatta ondan 2-3 tane ekleyebilirsin.
Tamam.
Bundan 2-3 tane ekle.
3 tane kafi.
Tamam devam.
Şu güzel gibi geldi.
Ekle.
Ay violet violet bunu ekleyeyim.
Violet ne demek?
Mor.
Tamam ekle.
<laughs> Evet devam.
Devam.
Bizden major diyor.
İn aşağı.
Sanki bundan büyük bir şey gelecek gibi.
Majör de güzel kasa.
Açabilirsin. Devam. Biraz daha aşağı in.
Devam arkadaşlar.
Bak sana baba Ha?
Dream. Dream'le Rainbow.
Aşkım 2 dolarlık kasa bir şey gelmez ki. Gelse de mutlu etmez bizi. 2 dolarlık kasayla bizi uğraştırma.
Valla. Purple Rain.
Tamam, devam. Böyle bir istersen bak şuradan exclusive kasa güzel. Fiyatlara da bakalım, yüksek kasalardan açalım çünkü bize yüksek para lazım.
Lady Luck.
Lady Luck, hadi koy Lady Luck, güzel kasa bence çok.
Çok mu pahalı? <laughs> Bence çok iyi duruyor.
Aynen. Şu Hov kasası gerçekten buranın en iyi kasaları. Bir de sonra aynen.
Bu mu?
Sonra bir de fantastik ekle yeterli.
Fantastik.
Hazırdı.
Kafi arkadaşlar.
Aynen. İn aşağı. Şimdi inme aşağı. Yukarıda bak şey şunun karşılığında oluştur diyor.
Oo, çok pahalı.
1977 dolar karşılığında arkadaşlar. Güzel bir kasa savaşına hepiniz hoş geldiniz.
Arkadaşlar bunu kazanmam lazım.
Hadi bakayım. Fiyatları mı değişti?
Fiyatları değişti.
Nasıl değişmiş ya? Yenileme, yenileme, yenileme. Bir daha oluştur de.
Aa.
Ananı satayım. Kutu fiyatı değişmiş lan. <laughs> Şansa bak.
Arkadaşlar şansıma bak cidden. Sayfa yeni.
Sayfa yeniledi. Ananı satayım. Böyle bir şey.
Kaç dolar oldu peki? Aa, bir daha mı kasa yapacağız?
Aynen, bir daha hemen ben.
Ben yapacağım. 2 vs 2 özel drop.
Hı.
Kasa ekle diyorum.
Aynen.
Tamam.
Serisinden eklesen hızlı hızlı.
O zaman onu sen ekle hızlı hızlı.
Hızlı hızlı şöyle dop pedal.
Ama güzelleri ekle. Benim istediklerimi ekle.
Tam güzeller. Bu güzellerden ekleyeyim.
Arkadaşlar ben şimdi CSGO yayınları açmaya başlamak istiyorum. Onun için umarım bana güzel bir envanter çıkar bugün buradan. Hem de ilk videom olduğu için yüzüm de kara çıkarsın istemiyorum.
Hı.
Güzel bir şeyler olsun ya.
City'ye geçtim. Devam. Şimdi botlarla başladı dedik arkadaşlar. Ne satayım?
Kötü mü geldi?
Aşkım buraya değmişsin, şey gitti. Bilmiyorum nereye kadar değdin de. Arkadaşlar videonun bir bölümünde ses yok da. Bilmiyorum, 9 tane kasa açtık. Şu an başladık. Biz 700 dolarlık bir tane M9 bayonet çıkartmışız. Şu an önde gidiyoruz.
Oo, güzel.
Arada bir 200 dolarlık fark vardı. Şu an o 200 dolar farkı da kapattı adam.
Güzel bir knife geldi.
Şu an öndeyiz.
Yo, biz öndeyiz ya, değil mi?
Güzel.
Evet.
Şu an öndeyiz. 100-150 dolarla öndeyiz. Şu an güzel. Sıkıntı yok. Son iki tane kasa.
Ama adam da önde ya.
Overtimes'tan
Hadi ya, son dakika güzel bir şey gol atsın.
bıçak çıkarttı ama sıkıntı yok ya. Galiba aldık mı alamadık. Son Orion arkadaşlar.
Adam ona geldi arkadaşlar ya. Şansa bak.
Valla Orion bizi bitirdi. Orion'dan önce de zaten kaybetmişiz. Bu videoda arkadaşlar güzel bir kazanç olmadı.
Bu kadardı.
Bu video bu kadar. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bye.